Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir içerikle karşınızdayız. Arkadaşlar.
Boşalttın.
Ha?
Boşalttın.
Evet. Slime.
Arkadaşlar benimki de böyle labubulu.
Arkadaşlar. Ama arkadaşlar üstünde bu yok. Fakir.
Labubulu benimki.
Arkadaşlar bizimki böyle yeşil. Tam çek. <laughs> Arkadaşlar şimdi paraşüt yapacağım.
Şöyle.
Arkadaşlar abi gitmiş böyle bir tane cips almış.
Öyle. Ne? Ne çıktı?
Fakir cipsi.
Mor.
Bakışlık. Ama şimdi paraşüt yapacağız Havin'le. Hemen kameraya göstererek yapmamız lazım. Tut arkadaşım. Sıçtı. Nedir? Oh arkadaşlar. Hava geliyor. Birazdan yırtılır. Biraz daha bir şuralardan tut sen de.
Aa.
Şuralardan tut çek. Tamam tamam abi tamam. Ölümüne çekiyor.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın bu kadar oldu. Oha lan çok büyük. Zaten geliyor.
3.
Ferhat'ın arabasının sesi geliyor.
Burada delik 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 delik.
Arkadaşlar.
Ben de video çekiyordum, siz tam geldiniz.
Bir dakika. Gel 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 gel. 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 Şimdi bak. <laughs> Dur. Hadi. <laughs> Çadır falan bir şey yapacaksın. Arkadaşlar şimdi sese bakın.
Ben
Oh. Yine orada bahçede var. Acaba bahçe şurada mı yapsak?
yaptık onu.
Yarısında şarjım bitti. 15 dakika. Tablet gidiyordu, korktum. Arkadaşlar Miraylar gitti.
Ben de gidiyorum seçmeye.
Şu hayır hayır hayır.
Abi, abi şimdi kayboldu.
Kim? Ne?
Mustafa şeker. Mustafa'nın kapısının arkasında.
Ne zaman
Polisam.
Abi arkadaşlar ben bir çıktım biliyor musun?
Bir boyun.
Biliyor değil mi?
Ne?
Arkadaşlar benim sevimli çıktım biliyor musun?
Aa yok. Arkadaşlar bir de Miray dişi çıktı. Bakın. Bir kelbok. Ferhat dayı geliyor.
Ama ben
Yok. Ferhat dayı geliyor.
kafanı tükürdüm.
Hayır.
Onların işleri.
O değil.
Aa.
Kalp krizi, minik bir kalp krizi.
Ay korktum.
Zaten yanımıza buna görecek. <gasps> Pilav ya ki.
Pilav.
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 Pilav. Abi diyor pilav.
Lan silah.
Ha?
Abi de attım gördüm.
O ne 5 TL var.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir de şu yani
Bravo. Bravo.
pilav ne abi?
Pilav. Pilav.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sizi slime'a buluyorum. <laughs> Biraz size de slime vereceğim.
Sen içemedin ha.
Kim yemedi? Ha. Çok yedin sen. Osuru.
Bir anne. Bu da anne.
Bırak abi. Şimdi Fezo dağıtımı.
Nasıl?
Ay kulağım. Ay sandım kulağımda bir şey var. Beyazmış kulağım.
Ay kapımı açmamış.
Arkadaşlar. Bence bugün burada bitsin.
Evet.
Biraz öyle bitirelim. Arkadaşlar ben çekmiyorum ha. Merhaba arkadaşlar.
İstiyorsan video buradan bitsin.
Yok yok.
Haviniti de var pembe.
Ne o?
Bakın haviniti de pembe.
Arkadaşlar şimdi izleyin, burnumun izini çıkaracağım. Oha. Burun kulak. Bence bitsin ya.
Evet ya.
Olmadı.
Hem selamla ne kadar.
Arkadaşlar o.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar kulağım.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Hani video bitti burada. Hadi tam 5 dakika olsun biteceğim arkadaşlar. 5 dakika oldu biteceğim. 1.
Oldu.